Efendim herkese yeniden merhaba. Ukrayna'ya bakacağız. Ukrayna'da esasında yaşanılan gelişme çok açık ve net. Günlerde size söylediğim gibi. Ne o? Ukrayna bir takım vekil savaşçılar üzerinden ve kendi drone ve roket sistemleriyle savaşı adım adım Rusya'nın sınırlarının içine taşımış durumda. Oraya geleceğim ama bu arada yine Wagner grubu başkanı Evgeni Prigojin'den gelen bir açıklamayı da sizlerle paylaşmam lazım. O da diyor ki, Savunma Bakanlığı'na bağlı ordu kurmayları Wagner savaşçılarının bulunduğu bölgelere anti-tank mayınları döşediler. Bahmut'tan bahsediyor. Fark ettik. Çünkü düşmanın mevzileri göz önüne alındığında o bölgelerde anti-tank mayınlara ihtiyaç olmadığı kolaylıkla görülüyordu. Bu nedenle söz konusu mayınları cepheye intikal eden Wagner savaşçılarını havaya uçurmak için döşendiğini fark ettik. Ordu Wagner savaşçılarını havaya uçurmaya kalktı. Arkadaş, <laughs> bu şaka değil ya. Bu şaka değil. Bahmut'ta savaşan profesyonel ordu mensupları ve liderleri Prigojin'e, Savunma Bakanı Sergey Shoigu ve Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov gıcık ve çatışıyorlar diye yapılan bir şey bu. Bu Rusya'yı ben yanlış mı tanıdım yoksa biz mi gözümüzde farklı gördük bilemiyorum ama bu Rusya'nın çok yakından incelenmesi lazım. Batılılar da çuvalladı. Bu kadarını kimse beklemiyordu. Bunlar meğersem birbirlerine girmişler çoktan. Bunlar öyle bugünün işi olamaz. Efendim savaş çıktı birbirimize, yok öyle bir şey. Bu olaylar Kremlin'de, çünkü oligarşik diktatöryel sistemlerde siyaset yoktur esasında. Çıkar birliği vardır. İnsanlar çıkarları bir arada olmalarını gerektirdiği için bir aradadırlar ve genelde ana konu da devletin ve milletin parası nasıl yenilecek onunla ilgilidir. Anladığım kadarıyla Rusya devletinin ve milletinin parasını yiye yiye birbirlerine girmiş bunlar. Vay sen yedin ben az yedim falan meselesine dönmüş iş. Böyle. Çünkü şu anlatılan, Şu anlatılan ne biliyor musunuz? Bu anlatılan esasında demek ki her diktatörlükte olduğu gibi bağımsız <laughs> yargı da olmadığı için Rusya'da esasında normal bir devlette böyle bir iddia, Cumhuriyet Başsavcısı der ki bir dakika ya, orada ne oluyor? Biz burada savaştayız, siz birbirinizin altını mı oyuyorsunuz orada deyip vatana ihanet soruşturması açması lazım. Hiç. Bunları söylüyor adam. Hiç oralı bile değil millet Moskova'da. Niye? Putin'e bakıyorlar. Hani Putin cezalandırın şu herifi veya cezalandırın Sergey Şoygu'yu diyene kadar kimsenin kılı kıpırdamıyor. Bir savaş işte böyle kaybedilir. Savaş böyle kaybedilir. Eğer sizin kontrol, balans, denge sisteminiz yoksa, bir adamın davranışına göre bir savaş yürütüyorsanız o savaş işte böyle kaybediliyor. Bakın savaş çıktı. Neydi bütün planları Putin Bey'in? Ha, neydi? Bir hafta içinde Kiev'e girmekti, değil mi? Şimdi Moskova'yı koruyacak yol arıyor. Moskova'nın korunması için yeni hava savunma sistemleri falan tepelerinde sürekli SİHA'lar. Düştü düşecek. Ayrıca Belgorod bölgesi biliyorsunuz saldırıya uğrayan bölgesi Rusya'nın. Şebekino kenti boşaltılıyor. Vali açıklama yaptı. Geçici olarak kusura bakmayın dedi. Biz buraları daha fazla koruyamıyoruz. Düşünsenize, Rusya'nın sınırdaki bir şehri kadınla ve çocukları almışlardı. Erkekleri de alıyorlar orada. Şebekino boşalıyor. Tıpkı Ukrayna'nın başka şehirlerinin boşalması gibi. Hani Rus ordusu yaklaşınca kaçıyor ya insanlar. İnanılmaz bir olay. Bakın dün akşam Ukrayna Kırım saldırısını başlattı, onu söyleyeyim. Kırım'ın Canköy kenti üzerinde 5 SİHA düşürüldü. Bunların dışında 4'ü yoluna devam etti ve elektronik harp vasıtasıyla yönleri değiştirildi ama bunların hepsi düştü. Düşünce de o şehirde ciddi tahribat oldu. Binalara denk geldiler öyle. Şimdi ben sizi şeyi vurdum, füzeyi vuruyorsun. Füze nereye düşüyor? Havada kalmıyor ki. Yine tahribat oluyor. Bu çerçevede Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov bakın ne diyor. Son 48 saatte bölgeye dönük roket ve SİHA saldırılarında 7 vatandaşımızı kaybettik diyor. 7 Rus.
Ağır saldırı 18 roketle Sobolevska kentine yapıldı. Burada aynı zamanda bir doğalgaz boru hattı ve elektrik sistemleri havaya uçtu. Bu bölgede Ukrayna'ya uzanan demiryolunun esas hedef olarak tespit edildiğini görüyoruz diyor. Bayağı Rusya sınırlarının içinde savaş oluyor şu anda. Birileri savaşı adım adım Putin'in gözü önünde Rusya topraklarına şey yapıyor. Şimdi tabii sonuç itibariyle bu niye ne oluyor? Bir görüntü yayınlamıştı bu Özgür Rusya Lejyonu. İşte bir araca binmişler 5-6 kişi Belgorod'da gidiyorlar. Birçok yorum geldi, işte bunlar öldürülmüştür, Ruslar bir şey yapmıştır falan. Öyle olmuyor öyle o iş. Çünkü eğer bir ordu bir yerden saldırı beklemiyorsa ve rutin planlamasında o bölgelere gereken savunma sistemlerini koymamışsa orada zafiyet oluyor. Her dakika girip çıkmaya başladı o lejyonerler, milisler falan. Esasında onlar milis falan değil. Onlar bildiğiniz Ukrayna'nın adamları. Ama Rus gibi davranıyorlar. Çünkü iki Slav milleti savaştıkları için, Rusya'yı da ana dilleri olarak bildikleri için sen Rus musun, Ukraynalı mısın anlayamazsın. 2014 yılında Kırım'da tek kurşun atmadan sadece milis görünümlü milis, böyle Rus milis görünümlü özel kuvvetleriyle Rusya ne yaptıysa şimdi Ukrayna'da lejyoner kıyafetli bir takım adamlarla ama esasında kendi özel kuvvetleriyle aynı şeyi yapıyor Rusya'ya karşı. O zaman Rus lidere sormuşlardı Putin'e, bu Kırım'a girenler, Sivastopol'a girenler sizin askeriniz mi diye. Yo, isteyen herkes gidebilir, o kıyafetleri şuradaki marketten alabilir diye cevap vermişti. Şimdi aynı durum orada yaşanıyor. Birebir. Ve bakın Özgür Rusya Lejyonu sözcüsü var artık, bu adamı da tanıdık, Alexey Baranovski. Diyor ki biz kahramanlık gösterisi için Rusya'ya girip çıkmıyoruz. Bu saçma olur. Niye ölelim orada kahramanlık uğruna? Hedefimiz olması lazım. Bizim hedefimiz Rus ordusunun esas olarak dikkatini sınıra çekmek ve Ukrayna içindeki cephelerinden askeri geriye çekmelerini sağlamaktır. Aynı zamanda savaş kabiliyetimizi arttırıyoruz. Ruslara Putin'e karşı direnilebileceğini gösteriyoruz ve zaten onlar da artan bir şekilde bize katılıyorlar.
Ukrayna Savaşı'nın cephesinin geldiği nokta bu. Bahmut'ta çatışmalar devam ediyor. Marinka, Avdiivka, Liman'da çatışmalar büyük bir hızla devam ediyor. Rus tanklarının Harkov'a dönük bir harekat hazırlığı olduğu yönünde de bilgiler geliyor. Hep beraber bakacağız duruma. Hoşça kalın.